Her şeyin işbirlikçiliğine teşne olan, kayyum gibi hukuksuz bir süreci seçmen iradesinin gaspını bile özünden kopartıp kirli siyasetlerine ve maksatlarına alet edip Cumhuriyete olan bitmeyen kinlerini, Türk milletinin anlamına ve birliğine olan düşmanlıklarını, Cumhuriyet düşmanlarını kutsamak üzerinden dağda silahla, ovada tehditle her fırsatta dile ve eyleme döken bu alçaklara geçmişte ne yapıldığını, şimdi ve gelecekte neler yapılacağını hatırlattığımızda ses bambaşka bir yerden geldi. Bilinsin ki Cumhuriyet düşmanları nasıl yargılandılarsa, ne yaşadılarsa Cumhuriyet düşmanlarına çanakçılık yapanlar da öyle yargılanacaklardır.